Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öğünlerinizde yiyebileceğiniz ve kolayca yapabileceğiniz diyet kabak tarifi vereceğim. Malzemelerimiz de oldukça az. Kabak miktarı size bağlı. Kabağımızı rendelemek için rende ve elinizde olan baharatlar. Hadi başlayalım. Tavamızı alıp üzerine kabağımızı rendeliyoruz. Tavamızı ocağa koyduktan sonra bir yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ rendelediğimiz kabakların üzerine döküyoruz. Ocağımızın altını açtıktan sonra baharatlarımızı dökmeye başlıyoruz. İlk başta da söylediğim gibi elinizde hangi baharatlar varsa uygun olur. Ben kırmızı biber, pul biber, nane ve tuz kullandım. Bu baharatlar genel olarak her evde bulunuyor. Baharat miktarlarını kendiniz ayarlarsınız. Kimi daha az tuzlu sever, kimisi daha çok tuzlu sever ya da daha çok acı sever. O yüzden bir çay kaşığı ya da bir tutam gibi şeyler söylemeyeceğim. Baharatlarımızı ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Bir yemek kaşığı yağ kullandık. Nasıl pişecek bu demiş olabilirsiniz. Kabak suyunu salıyor ve o suyuyla biz kabağı pişiriyoruz, kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabak suyunu saldı. Püre haline gelene kadar, suyunu çekene kadar kavuracağız. Kabağımız püre haline geldi, suyunu çekti. Servise hazır. İsterseniz üzerine yoğurt döküp servis yapabilirsiniz. Ya da böyle de yiyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.